Köyün arka kısmında Hammatşeri Tepesi denilen bir yer var. Belki görmüşsündür. Yolda sol tarafınızda kalıyordu. Oraya gelip istasyon kurdular üç sene evvel. Ama kısa süre sonra yıkıldı. Tekrar geldiler, tekrar kurdular, yine yıkıldı. Ondan sonra da uğraşmadılar bir daha. Yani burada hat çekmez dedi. Tepeyi anımsayamadım ama başka bir soru sordum Basri'ye. Araba falan da görmedik hiç dedim. Bizim köyde vasıta kimseye lazım olmaz. Her türlü ihtiyacımızı kendimiz yaparız. Biz bu halimizden memnunuz dedi. Nasıl yani? Adam deli gibi konuşuyordu. Kafası kırıktı sanırım soktuğumun piçinin. Hayır, insanın hastane ihtiyacı olur, köyde bulunmayan bir eşyaya ihtiyacı olur. Bu insanlar bildiğin yüzyıllar öncesinde kalmıştı. Kızla anası ayakta dikilmeye devam ediyordu. Anneannem kadına dönüp, ayakta niye bekliyorsunuz? Oturun kızım dedi. Cevap vermediler. Basri onların yerine konuşmaya başladı. Bizim adetlerimize göre kadın kısmı konuşmaz. Onların dilleri de elleridir, ağızları da dedi. Yani bildiğin saksı gibiydi kadınlar. O köyde hepimiz rahatsız olmuştuk. Bu sefer annem adama dönüp kızımızın gül yüzünü bir görelim dedi. Muhtemelen amacı kızı görüp geri dönmekti şehrimize. O da sevmemişti belli ki köyü ve adamın tuhaf konuşmalarını. Kızın yüzü dahi çarşaflıydı. Gözleri açıktı ama sürekli yere baktığından mütevellit sadece bir gölge gibiydi. Yani kız güzel mi çirkin mi hiçbir şey belli değildi. Sadece boylu postu olduğu anlaşılıyordu çarşafın üstünden. Bu arada akşam oluyordu yavaş yavaş. Adam yan odada görün dedi. Annem, anneannem, kız ve kızın annesi yan odaya geçip kapıyı kapattılar. Kısa süre sonra kızın yüzünü görüp geldiler. Anneannemin yüzünde güller açıyordu. Ben bize müsaade demesini beklerken dayım da bize bakıp oldu bu iş dercesine işaret etti. Kızı çok beğenmiş gibi bir hali vardı. Bütün tuhaflıklar unutulmuştu birdenbire. Aile büyüğü olarak anneannem hiç uzatmadan kızı istedi. Adam duraksadı. Diyeceklerime iyi kulak verin dedi. Ve anlatmaya başladı. Şimdi gidin, üç çarşamba sonra geri gelin. Düğün köyde kurulacak. Düğüne sadece köy ahalisi katılacak. Yanınızda kimse gelmesin. Sadece dördünüz gelip düğünü yapın. Gerdeğe köyde girilecek. Ertesi sabah kızı alıp kendi şehrinize gidebilirsiniz. Tamı tamına bunlar olacak. Adetlerimiz budur dedi. Şaşkın şaşkın birbirimize baktık dayımla. Ne zırvalıyordu bu herif? Nasıl adetlerdi bunlar? Biz karşı çıkmasını beklerken anneannem her şeyi kabul dedi. Hayır, onca akraba eş dost vardı bizim. Sadece köydeki tanımadığımız ahaliyle ne düğünüydü bu? Anneanneme baktım. Nasıl kabul etmişti böyle bir şeyi? Adamın istekleri kabul edilebilecek şeyler değildi. Anneannem kızı nasıl beğendiyse hipnoz olmuş gibi her şeye kabul dedi, kestirip attı.
Bize de söz düşmezdi. Köyden ayrıldık. Üç hafta sonraki çarşamba gelmek üzere şehrimize doğru koyulduk. Hava kararmıştı ama etrafta cami olmadığından ezan duyamadık. Tekrardan geldiğimiz orman yoluna girdik. Orman girişinde aklıma direkt Hammatşeri Tepesi geldi. Ağır ağır kullanıyorum arabayı. Bir yandan etrafıma bakarak gidiyorum. Amacım tepeyi kaçırmamak. Birazcık gidince tepeyi görmüştüm sonunda. Küçük bir tepeydi. Basri'nin dediği gibi devrilmiş baz istasyonları vardı üstünde. Oradan tanıdım zaten. Etrafta başka büyüklü küçüklü tepeler de vardı. Dayı dedim. İki dakika müsaade bana. Nereye oğlum gece gece dedi. Şu istasyonları merak ettim. Bir bakıp geleyim. Deli misin oğlum, ne istasyonu, daha bir buçuk saatlik yolumuz var falan dedi. Dayı merak işte. Aklımda kalacak bakmazsam dedim. On dakika sürmez. Hemen geleceğim dedim. Tamam çabuk ol dediler hep bir ağızdan. Arabayı çektim kenara, tepeye doğru vardım. Devrik baz istasyonlarının olduğu yere çömeldim. Asıl amacım başkaydı. Tepeden köye bakacaktım. Nasıl göründüğüne falan. Çünkü böyle bir köy görseydiniz çok çok fazla merak oluşurdu kafanızda. Başka bir dünya, başka bir alem gibi sanki. Ayın aydınlattığı gecenin ilk saatlerinde tepeden köye bakınca, hayatımda yaşamadığım bir ürperti hissettim. Bütün evlerin pencereleri ve kapıları açıktı. Nasıl yani? Sabah köylerinde sinek bile yoktu dışarıda. Şimdi bütün kapı pencere açıktı. Oğlum dedim kaç git bu soktuğumun yerinden. Tam aşağı inecekken gözüme bir hareketlilik çarptı köyde. Tekrar çömeldim. İzlemeye başladım. Bütün ahali tek tek evlerinden çıkıp meydana toplandılar. Ama yürüyüşleri çok tuhaftı. Çok ağır yürüyorlardı. Karışık bir biçimde duruyorlardı. Kadınlar, erkekler, çocuklar hepsi bir arada. Kadınların hepsi istisnasız çarşaflıydı. Kendimi onlara kaptırmışken aşağıdan dayımın sesi geldi. Gelsene ulan, seni mi bekleyeceğiz sabaha kadar? Haklıydı. Devamına bakmadan indim hızla aşağı. Ama aklım köydeydi. Ne yapıyordu bunlar? Bindim arabaya. Bana bakıyordu arabadakiler. Niye tuhaf tuhaf bakıyorsunuz dedim. Annem lafa girdi. Oğlum dedi Betin benzin sapsarı. Ne oldu? Tepeye çıkıp inince yoruldum ondan olmuştur deyip geçiştirdim. Tekrar çalıştırdım arabayı, sürdüm ormana. Dayım anneanneme sordu. Kız nasıl anacığım? Beğendiniz mi? Sana layık olur mu? Ablamla gözlerimizin içi gülüyordu kızı gördükten sonra. Oğlum dedi. Ben böyle güzellikte bir kız ne gördüm ne işittim. Sanki bir peri kızı. Tek emelim o kızla yuvan olması oldu oğlum. Bahtına o gül yüzlü olsun, çocukların onda hayat bulsun.
Nazar sizden uzak dursun dedi. Annem de anne annemi onayladı. Bana baktı. Sana da dayınınki gibi bir gelin bulsak. Ah oğlum ah dedi. Hiç ses etmedim. Karı kız düşünecek durumda değildim. Aklım köydeydi. Sadece dinliyordum muhabbetlerini. Konuşuyorlardı ama sanki normal bir kız isteme olmuş gibi konuşuyorlardı. Ne zaman ki kızın yüzünü gördüler, bildiğin kıza aşık olmuş gibiydiler. Yahu babası dördünüz gelsin düğünü öyle yapalım dedi, anasını satayım. Bu normal mi? Anne anne dedim. Bu domuz başı falan normal mi? Sen dindar bir kadınsın. Şaşırmadın mı? Ellerinde asılı yaban domuzu başı var. Kusursuz gelin arayan yuvasız kalır oğlum dedi. Gelin iyi olsun da varsın ailesi ellerine pis hayvan kafası assın. Peki dedim. Düğün olayı. Sen her zaman dayımı davullu zurnalı herkesi çağırarak evlendirmek isterdin. Kız evinin adeti başımız üzerinedir. Başka gelin alsak kim bilir onların ne adetleri çıkacaktı. Ağırlığı kadar altın mı? Koç boynuzuna takılı elli bir altın bilezik mi? Neler neler isteyen dünürler var oğlum dedi. Kadın her şeyi pozitifleştiriyordu. Bende mi sorun var diye düşünmeden edemedim. Her şey çok normalmiş gibi davranıyorlardı. Ulan adamın evinde domuz kafası var, kadın diyor ki olsun ne olacak. Bu kadın öyle modern falan biri değildir ha. Dindar bir kadın yani. Baktım ki bunlar her şeyi normal görüyor, hiç diğer tuhaflıklardan bahsetme gereği bile duymadım. Çünkü ne desem, olsun, ne olacak ki diyecek bir havaları vardı. Hayır zaten köyde çocuğun boğulduğuna şahit oldum. Sonradan çocuk canlı kanlı karşımıza çıktı. Hala bir şeyler dersem bu sefer ailemde adım deliye çıkmasın diye sustum, uzatmadım. En kötüsü bu köydeki tuhaflıklar değildi. En kötüsü bunları sadece benim görüyor olmamdı. Yalnız kalmıştım. Burada bölümümüzün sonuna geliyoruz. Hikayenin devamı için videoyu beğenip abone olmayı ve yorumlarda hikayenin devamını istediğinizi belirtmeyi unutmayın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.